Evet arkadaşlar, şimdi bir deste iskambil kağıdından bir hile göstereceğim size. Öncelikle şimdi elimdeki iskambil kağıtlarını dörde bölüyorum. Evet. Dörde böldüm. Şimdi sırayla hepsini tek tek 1, 2, 3 tane kartı arkaya koyuyoruz. Sonra 3 taneyi sırayla tekrar dağıtıyoruz. Tüm hepsinde bu işlemi gerçekleştirmemiz lazım. Yoksa hilemiz tutmaz. Evet, 3 tane arkaya koydum. Sonra sırayla en baştan en sona doğru dağıttım. Sıra üçüncüde aynı işlemi tekrar yapıyorum. 3 kağıdı arkaya koydum. 3 kağıdı da dağıttım. Ve sıra son işlemde. 1, 2, 3. 3 kağıdı arkaya ve sırayla tekrar üstüne koydum. Şimdi en üstteki kağıtlarımızın hepsi aynı kağıt olacak. Bakalım hangi kağıt? Doğru bilebildik mi? Birincisi 1. Dördüncüsü 1. İkincisi o da 1. Ve son olarak üçüncüsü 1. Hilemiz bitmiştir arkadaşlar.